İYİ Parti ve Zafer Partisi karşı çıkıyor.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla diğer siyasi partilerin çoğu bu sürece destek veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Bu sürece karşı çıkanlar Cumhuriyetçiler, Atatürkçüler, yurtseverler, Türk milliyetçileri. Kendimi bu saydıklarınızda tanımlıyorum diyenlerin oranı nüfusta yüzde yetmiş bir. Bu konu parti konusu, yani İYİ Parti, Zafer Partisi değil. Siz işi buraya sıkıştırırsanız o zaman yüzde yetmiş birin sadece yüzde on beşini alıyorsunuz. Kesinlikle karşıyım. Bu doğru değil. Musavat Bey de kendisine bu soru geldiğinde böyle söyledi aynen ve haklı. Bu iş Türkiye Cumhuriyeti'nin bekasını ilgilendiriyor. İki partiyi ilgilendirmiyor. İki partinin seçmenini ilgilendirmiyor. Kesinlikle reddediyorum. Siyasi partiler bu kapsamı kendi tabanını genişleterek ancak iktidara aday olabilirler. Bunu yapmıyorlarsa, şu yüzde yetmiş bire hitap edemiyorlarsa A K P'nin iktidarını seyretmeyi sürdürürler.